Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet Önen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir para kazanma videosu ile karşınızdayım. Sizlere tanıtacağım uygulama arkadaşlar Mono isimli bir uygulama arkadaşlar. Play Store'ye Mono yazarsanız çıkar bu şekilde. Gelin birlikte uygulamamıza geçelim. Burada arkadaşlar mono puan kazanıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Burada oku kazan var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra diyoruz. Şu an yirmi beş mono puan verdi bizlere. Şu sağ üst köşede gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde bildirimler geliyor sürekli arkadaşlar. Bazen geliyor. Bildirimlere tık- tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu şekilde mono puan kazanıyorsunuz. Kombaram kısmına geliyoruz. Şu an benim mono puan bakiyem beş bin sekiz yüz altmış beş puanım var. Burada arkadaşlar puanlarınızı nakite çevirme var. İndirim koduna dönüştürme var. Bağışlama kısmı var. Hediye çekine dönüştürme var. Ödeme al-, al-, alabilmeniz için bu dört seçenek var arkadaşlar. Sizler hangisini uygun görürseniz o şekilde talep edersiniz. Nakite çevir diyorum. Buradan hemen hemen bütün bankalar var arkadaşlar. Akbank, Ziraat, Yapı Kredi, İş Bankası vesaire. Bayağı banka var yani burada. Harcama detaylarına girdim. En az çekim için arkadaşlar ödeme alabilmeniz için on bin mono puan olması gerekiyor hesabınızda. Ben iki defa talep etmişim burada on bin puan, on bin puan. Yani on T L değerinde arkadaşlar, on bin puan on T L değerinde. beş, beş bin puan mono puan beş T L değerindedir arkadaşlar. on bin puanınız olduğu zaman arkadaşlar burada T L olarak istiyorsanız nakite çevir diyorsunuz. Buradan istediğiniz bankadan T L'ye çeviriyorsunuz ve ödemenizi o şekilde alıyorsunuz.
Hesabın bölümünden de arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ederek her bir arkadaşınız için beş bin monopuan hediye veriyor arkadaşlar. Davet kodu şu gördüğünüz sıfır altı N A C yazan davet kodudur arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet etmek için. Ben ödememi bu şekilde aldım. T L ile aldım ben ödememi arkadaşlar. Bu şekilde on bin puan yapıp on T L on T L yirmi bin puan yapıp ben bu şekilde aldım ödememi. Sizler de kazanmak istiyorsanız arkadaşlar Play Store'den, App Store'den, yani hangisi varsa sizin kullandığınız Mono yazıp uygulamayı indirmek. Üye olduktan sonra bu kodu giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet etmek için sizlerin şu şekilde hesabın bölümünden arkadaşlarınızı davet et kısmı var. Oradan da arkadaşlarınızı davet edip sizler de monopuan kazanabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bu tarz para kazanma videoları vesaire hangi videolarını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.